Notlar lastik, şampanya keş markamsa Dompi, para geçmeyen bir after party. Nazik, nazik. Davranmam sana nazik nazik, bundan güçlenir anti patim. Bu yüzden gülüşlerim I T altın.
Bekledim bir iki üç. Başlaya bastım.
Üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Parlıyor her şey. Evet özel chain. Designer her şey. Bebeğim gerçek. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım.
Bismillah.
Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Geliyor.
Ey çakal. Akto. Bugün biraz hızlı yapalım. Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına.
Yuh ya.
Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Torontolu bir kadına tutuldu. Otuzunda taş gibi bir duldu. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen içine daldım.
Bu nerede?
Hiç fark etmedi ne içine aldı. Junior jumping işlikte dalgıç, birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis V'de banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi. Para geçmeyen bir after party.
Aa, yeter ya.
Nazik nazik.
Aa.
Davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir anti patim. Bu yüzden gülüşlerim I T altın. Üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Parlıyor her şey. Evet özel chain. Designer her şey.
Bebeğim gerçeği. Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Her gece doldurdum, doldurdum, doyamadım. Ateşi harladım, körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma, doyamadım. Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Her gece doldurdum, doldurdum, doyamadım. Ateşi harladım, körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma, doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Doyamadım. Shake it, shake it, shake it,
Kanka geri çevirme. Sakın ölmeyin. Sakın ölmeyin. Tekrardan söylüyorum. Sakın ölmeyin. Geri çevirelim maçı.
Ey çakal. Akto, bugün biraz hızlı yapalım. <laughs> Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şeyim. Evet özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Toronto'da bir kadına tutuldum.
Beyler çok dikkatli. Çok dikkatli.
Otuzunda taş gibi bir duldu. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen içine daldım. Hiç fark etmeden içine aldı. Junior jumping işlikte dalgıç birçok taktik illegal kalkış.
Ya of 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 of
Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım.
of.
Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum.
Başladım.
Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis V'de banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi. Para geçmeyen bir after party. Nazik nazik. Davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir anti patim. Bu yüzden gülüşlerim I T. Altın üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Bebeğim gerçek. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Brazil. Geliyor.
Ey çakal. Akto, bugün biraz hızlı yapalım. Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan.
No problem.
Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına.
No problem.
Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Torontolu bir kadına tutuldum. Otuzunda taş gibi bir duldu. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen içine daldım. Hiç fark etmeden içine aldı. Junior jumping işlikte dalgıç birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum.
Tuzak.
Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis V'de banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi. Para geçmeyen bir after party. Nazik nazik. Davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir anti patim. Bu yüzden gülüşlerim I T. Altın üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Bebeğim gerçek. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum.
Geri dönüş başladı.
Hep yine de istedi canıma doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Ey çakal. Akto. Bugün biraz hızlı yapalım.
Aferin Ali Baran. Çok iyi.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Toronto'da bir kadına tutuldum. Otuzunda taş gibi bir duldu. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen içine daldım. Hiç fark etmeden içine aldı. Junior jumping işlikte dalgıç birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım.
Ya.
Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis V'de banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi. Para geçmeyen bir after party. Nazik nazik. Davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir anti patim. Bu yüzden gülüşlerim I T. Altın üstüme yakışıyor lanet fame.
Ha, muhabbetli cücelerim.
Vermiyorum akşam yemeğine date.
Oy.
Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Bebeğim gerçek. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Ay benim çiçeklerim. Oy. Ay bizim çiçek.
Hadi, hadi, hadi aslanım. Hadi aslanım, yaparsın aslanım. Adamsın sen aslanım.
Ey çakal.
E belledim şimdi ananı.
Bugün biraz hızlı yapalım.
Hadi.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan.
Bitti. Bitti.
No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Torontolu bir kadına tutuldu. Otuzunda taş gibi bir duldu. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen içine daldım.
Bitti lan.
Hiç fark etmeden içine aldı.
Bitti kanka.
Junior jumping işlikte dalgıç birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol
Son anda ben vurdum. Uh. Son anda ben vurdum. Son anda ben vurdum. He? Ne?
koydum doyamadım.
Kanka bir de ben çok iyi oynadım ve o son anda ben öldürdüm.
Her gece doldurdum
Geliyor geliyor. Acayip geliyor ve çok güzel oynadık. Ben çok beğendim. Anneanne, ilk ne zaman? Anne keyif yaptınız mı? Efendim kanka.
doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum.
Başlaya bas.
Hep yine de istedi canıma doyamadım.
Ben de bastım.
Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis V'de banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi.
La.
Para geçmeyen bir after party. Nazik nazik. Davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir antipatim. Bu yüzden gülüşlerim I T. Altın üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Shake it, shake. Parlıyor her şey.
Evet özel chain. Designer her şey. Bebeğim gerçeği. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım.
Ali Baran.
Doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Yendik biz.
Ey çakal. Akto, bugün biraz hızlı yapalım. Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Torontolu bir kadına tutuldum. Otuzunda taş gibi bir duldu. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen içine daldım. Hiç fark etmeden içine aldı. Junior jumping işlikte dalgıç birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım.
Dur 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 dur.
Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım.
Dur.
Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis V'de banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi. Para geçmeyen bir after party. Nazik nazik. Davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir anti patim. Bu yüzden gülüşlerim I T. Altın üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Parlıyor her şey. Evet özel chain. Designer her şey.
Bebeğim gerçeği. Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Her gece doldurdum, doldurdum, doyamadım. Ateşi harladım, körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma, doyamadım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Her gece doldurdum, doldurdum, doyamadım. Ateşi harladım, körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma, doyamadım.
Yalan.
Shake it, shake it, shake it, shake it. Doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Beyler beyler dikkat beyler. Gözünüzü seveyim dikkat. Ali Baran. Merkez dikkat. Dikkat beyler. Çok dikkat. Dikkat edelim.
Ey çakal. Akto, bugün biraz hızlı yapalım.
Ya ben diyorum ya.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına.
Kime ölüyorsunuz ya?
Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği.
Dikkat edin diyorum ben size ya.
Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına.
Başlaya bas Ali Baran.
Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Torontolu bir kadına tutuldum. Otuzunda taş gibi bir duldu. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen içine daldım.
Başlaya bastım.
Hiç fark etmeden içine aldı. Junior jumping işlikte dalgıç birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis V'de banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi. Para geçmeyen bir after party. Nazik nazik. Davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir anti patim. Bu yüzden gülüşlerim I T. Altın üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Bebeğim gerçek. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Doyamadım. Shake it, shake it, Shake it, shake it, shake it, shake it. Ey çakal. Akto, bugün biraz hızlı yapalım. <laughs> Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Torontolu bir kadına tutuldum. Otuzunda taş gibi bir duldu. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen içine daldım. Hiç fark etmeden içine aldı. Junior jumping işlikte dalgıç birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis V'de banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi. Para geçmeyen bir after party. Nazik nazik davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir anti patim. Bu yüzden gülüşlerim I T altın. Üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Bebeğim gerçek. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Kıstım anne.
Doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Bence de aldık.
Ey çakal. Akto. Bugün biraz hızlı yapalım. Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şeyim. Evet özel şey.
Kazandık.
Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon, kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Torontolu bir kadına tutuldum. Otuzunda taş gibi bir duldu. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim, hemen içine daldım. Hiç fark etmeden içine aldı. Junior jumping işlikte dalgıç, birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum hep yine.
Bu tarafa geç. Ben mutfağa gideyim. Bir şeyler yiyeceğim. Aa, simit mi? Bana, bana, bana da versene bana. Bahçeye bakabilirsin.
Bırak tableti.
Biz konuşmuyoruz.
Tableti bırak. Alırım elinden tableti.
Görüntü baba konuşmuyoruz ki, oyundan konuşuyoruz. Tamam oyun. Ali Baran ben çıkıyorum kanka, bay bay. Yemek yiyeceğim.
Bilmiyorum, saat geç olmazsa e, oynarız, tamam mı? Yarınımız da var oğlum zaten, bay bay.